Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı hız problemleri konusunun 4. testiyle beraberiz. İlk sorumuza bakıyoruz. Bize birinci sorumuzda demiş ki bir tanker yüksüz halde 120 kilometre, yüklü halde 90 kilometre yol almaktadır. Bize AB'nin uzunluğunu 120 diye vermiş. BC'nin uzunluğunu 360 diye vermiş. A kentinden yüksüz yola çıkan, yüksüz yola çıkıyorsa bunun V'sine ne diyeceğim? 120 kilometre diyeceğim. B kentinde yük alıp C kentinde yükün tamamını boşaltıyormuş. O zaman bu B kentinden itibaren giderken buradaki hızına ne diyeceğiz? 90. Sonra da A kentine geri dönüyormuş yüksüz halde. Yani dönüşte hep hızı 120 olacak. Tankerin yolda geçirdiği süre kaç saattir diye soruyor. Öncelikle AB aralığını bulabilmek için 120 kilometreyi hıza yani 120'ye böldüm. Burayı 1 saatte almış. Sonra BC aralığında 360 kilometreyi 90 kilometre hızla 4 saatte almış ve son olarak BC'den geri A'ya döneceği için bu uzaklık ne kadar? 480 kilometre. Yüksüz olarak döneceği için hızı 120 kilometre. Böldük 4 yaptı. O zaman 4, 8, 9 saatte ne yapıyormuş? Varıyormuş. Yolda geçirdiği sürede 9 saatmiş. İkinci sorumuzda bir ornitolojist incelediği boğazlı kırlangıç kuşunun birinci konumdan ikinci konuma geçişiyle ilgili şunu kaydetmiştir. Boğazlı kırlangıç kuşu 36 saniyede 1700 metre yol yapmıştır. Tamam. Şu yargıya varmıştır. Saatteki hızını söylemiş. Şimdi bak saniye metre değil mi? Biz bunların hepsini ne cinsinden düşünelim? Saat ve kilometre. O zaman çünkü bize öyle sormuş. Cevabı bulabiliriz. Şimdi öncelikle 36 saniye diyorsa ben 36 saniyeyi 3600'e bölersem kaç saat olduğunu bulurum değil mi? 1 bölü 100 saat. Peki bir de 1700 metre vermişti. Bu da ne yapacaktır? 1,7 kilometre yapacaktır. O zaman mantıklı olarak şöyle mi olacak? 1,7 kilometre alacak. V hızıyla diyelim 1 bölü 100 neydi? Saniye, saatte özür dilerim. Bunu burayla çarparsam ne olacak? 17 bölü 10 çarpı 100 dedik. 0 gitti, 0 gitti. 17 çarpı 10'dan 170 kilometrelik hızla uçtuğunu bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzda yolcu trenlerinde bazen mühendisler test cihazları ile yüksek hızlarda test edilir. Bu denemeler trenlerin normalden daha yüksek hızlardaki performanslarını ölçmeye yarar. 3 Nisan 2007 tarihinde gerçekleştirilen bir yüksek hız testi esnasında Fransız yapımı TGV treni 574 km/saat hıza ulaşarak rekor kırmıştır. Bu neredeyse dünyanın en hızlı aletinin 14 katıdır diyor. Tamam. Dünyanın en hızlı atletinin hızı kaç kilometre bölü saattir diye sormuş. Normalde 574'ün 14 katıysa bunu ne yapacağız? 14'e böleceğiz değil mi? Kaç gelecek buradan da? 41 gelecek. Demek ki kaç katıymış? 41 katıymış.
Dördüncü sorumuzda şekildeki ev, market, kasap, manav ve durak aynı hizada olup yol 4 tane eş bölmelidir. Şekildeki evden saat 9'da çıkan Berkay, şuraya yazalım. Saat 9'da çıkan Erkay 9.40'da ne olacakmış? Durağın önünde olacak şekilde hızını ayarlıyormuş. Ne kadar yol gidecek? Şunların hepsine de x, x diyelim, tamam mı? Bu x, bu x, bu x, bu da x olsun. Fakat marketin önüne geldiğinde ki dikkat et 9'dan 9.40'a kadar 40 dakika geçer. Burada x, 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 4x gidecek. 4x'i 40 dakikada gidecekse x'i 10 dakikada gider. Yani aslında şöyle yapalım. Buraya geldiğinde saat 9.10 olacaktır, değil mi? Ama daha sonra geri ne yapacakmış? Evine dönüyormuş. Para aldıktan sonra aynı yolu takip edip durağa varıyormuş. Hızı ile ilgili ayarlama yapacak o zaman. Zaman değişimiyle ilgili bir şey söylememiş bize. Yani yine 9.44'te olacakmış gibi ayarlayacak süresini, tamam mı? O zaman ne yaptı? Şimdi şuraya bir geri döndü. Ondan sonra ve tekrar başladı. 1, 2, 3, 4 gidecek. Bir de geri dönmüştü. 5x kadar süreyi ne kadar zamanda gitmeli? 5x kadar yolu pardon. Ne kadar sürede gitmeli? 30 dakikada gitmeli. O zaman x kadar yolu da 6 dakikada gider değil mi? 5'e bölünmüş. 5'e böldük biz de. O zaman 6 dakikada gidecekse dikkat et buraya. Kaç tane x'imiz var bizim? 1, 2, 3, 4 tane x'imiz var. 4 ile 6'yı çarptım 24. Ama zaten buradayken saat kaçtı? 9.10'du. 9, 10'un üzerine biz 24 dakika daha eklersek 9 ne olur? 34 olur. Demek ki cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Devam ettik 5. sorumuzla. Yukarıdaki A noktasından harekete geçen bir tren 4 farklı ray üzerinde ilerleyip tekrar A noktasına gelecektir diyor. Tamamdır. A noktası nerede? Şurada. Trenin hangi rayda gideceği hız gösterilmiştir. Kırmızıda 10, sarıda 15, mavide 5, yeşilde 20 diye. Tren sırasıyla kırmızı, sarı, mavi ve yeşil raylardan 1, 2, 3, 1, 2, 4 ve 1 saniye yol almıştır. O zaman şunun T'sine 1 diyelim. Şunun T'sine 2 diyelim. Bunun T'sine 4 diyelim ve sonra yine bunun T'sine 1 diyelim. Öyle söylemiş çünkü. Ortalama hızını soruyor bana. Şimdi ben toplam yolu ne yapmam gerekiyor? Toplam zamana bölmem gerekiyor. Toplam yolu hesaplayacaksam hızla zamanı çarparım değil mi? Başladım. Kırmızıda hızı 10, zamanda 1. O zaman 10 çarpı 1'den 10 dedim artı. Şuradaki sarı yerde hızı 15, zamanda 2. O zaman 15 çarpı 2'den 30 dedim. Daha sonra 5 çarpı 4'ten 20 dedim. En son 20 çarpı 1'den 20 dedim bölüyor. Toplam kaç saniye harcıyor diye baktık. Bir saniye burada, bir saniye burada 2 yaptı. Buradan 2, 4 yaptı. Bir de buradan 8 saniye gittiğini gördük. 20, 40, 70, 80 yolun tamamı toplam yol toplam zamanda 8. Böldüğümüz ortalama zamanı, ortalama hızı buluruz. O yüzden cevabımız ne oldu? Bursa.
6. soruda İnternetten uçak bileti alan Erhan şekildeki bilgisayar ekranından uçağın kalkış ve varış saatlerini öğrenmiştir diyor. 10'a 10 geçe kalkacak. 13.20'de ne yapacak? İnecek. Tamam. Mesafe yaklaşık olarak 2451 kilometre olduğuna göre uçağın ortalama hızını sormuş bana. Şimdi 2451 ise bunu yazdık. Sonra devam ettik. Bu bizim yolumuz. Hıza ihtiyacımız var. Bir de zamana ihtiyacımız var. Bak ne yapmış? 10'dan 13.20'ye kadar 3 saat 10 dakika mı geçmiş? 3 saat 10 dakika. Benim bunu saat cinsinden yazmam gerekiyor. Normalde 1 saat 60 dakika ise 10 saat 10 dakika ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 6 saat değil mi? O zaman 3 saatim vardı. Bir de 1 bölü 6 saat ekledim. Kaç yapacak burası? 6, 3, 18, bir daha 19 bölü 6. O zaman dedim ki 19 bölü 6 oldu. İstediği şey bunun hızıysa ben buradaki 19 bölü 6'yı yok etmek için her yere 6 bölü 19'a çarpayım. Bunu da 6 bölü 19'a çarparsak arkadaşlar buradan cevabımız kaç gelecek? 774 mü? Aynen. Sadece işlem gerektiren bir soru yani. Başka bir olayı çok da yok. Eşit uzunluktaki mavi, sarı, pembe ipleri sırasıyla şöyle diyelim. Mavi 2 saatte, bu 3 saatte, bu da 4 saatte yanmaktadır. İplerin tamamı kaç saatte yanar diye sormuş bize. Şimdi normal şartlarda şöyle başlasak olur mu? Bunun hızı bu 2 saatte yanacak, bu 4 saatte yanacak ya. İlk 2 saatimiz geçti. Bunu yazdım. 2 saat olduğunda bu bitti. Bu da yarısına kadar geldi. Şimdi eğer şu sarı olan ip 3 saatte yanıyorsa ben bunu şöyle ayırayım, tamam mı? Normalde eğer bu 2 saatte yakıyorsa yani hızı 4V olur o zaman. Yani bunun 2 katı olur, öyle söyleyeyim size. Şurayı ben 3 parçaya ayırdığım zaman burasıyla burası yandığı sürede ne olacaktır? Burası bitecektir ve benim elimde sadece şuradaki parça kalacak değil mi? Yani 2 saat geçti. 2 saatte ne oldu? Burası yandı ve şu ikisinin tamamı yandı. Sonra devam ettik arkadaşlar. Bir tek geriye şu parça kaldı. Normalde eğer bu 3 saatte yanıyorsa bir birim, bir birim, bir birim yanacaktı. Ama burada ikisi birden yakacağı için ne olacaktır burası? 1 bölü 2 saatte yani yarım saatte yanacaktır. Onu da bunun üstüne ekledik. O zaman 4 artı 1 bölü 2 dersek ne olacak? 9 bölü 2 saatte burası tamamen yanacakmış. 8. sorumuza da baktık. Birim kareli düzlemde şekildeki konumlarından sabit hızlarla aynı anda harekete başlayan ABC noktalarındaki karıncalar belirtilen yolları takip ederek O noktasına ulaşmıştır. Hızlarını soruyor bize. Şimdi A noktasındakinin kaç tane kare gittiğini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra B noktasındakinin kaç tane gittiğini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Ondan sonra bir de C noktasınınkine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların hepsi o zaman 5 birim gidiyorsa hepsinin hızlarından olması gerekiyor. Aynı olması gerekiyor. O yüzden cevabımız da Edirne oldu arkadaşlar ve testin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bakayım video test mi? Hayır, yüzde problemlerinde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.